Biliyor musun, Ulus Baker'e göre düşünmek masaya oturup mantık zincirleri kurmak değildir. Bir fikrin doğru olup olmadığı da çok umrunda değildi. Çünkü o fikrin bir şeyi harekete geçirip geçirmediği daha önemliydi. Yani gerçek dediğimiz şey bazen bir kitapta değil, bir sokakta başlar. Bazen bir cümlede değil, bir bakışta başlar. Ve bazen de hiç söylenmeyen bir şeyde başlar. Ulus Baker, felsefenin deneyimle kurduğu ilişkiyi ısrarla hatırlatır. Çünkü ona göre düşünce, zihin denen soyut bir odada kapanıp duran bir mekanizma değildir. Düşünce akar. Düşünce dokunur. Düşünce gözle, kulakla, tenle hissedilir. Mesela şöyle bir şey düşün. Bir çocuğun oyuncak arabası bozulduğunda hissettiği hayal kırıklığı. O anki duygusuyla birlikte bir dünya inşa eder ve o dünya belki yıllar sonra bir mühendislik fikrine dönüşebilir. İşte Baker'in altını çizdiği şey tam olarak bu. Düşünce sonradan kurulmaz. Düşünce yaşanır ve ancak yaşandıktan sonra dile gelebilir. Peki neden bu kadar önemli bu fark? Çünkü modern düşünce bize şöyle bir yalan öğretti. Önce düşün, sonra yaşa. Ulus Baker bu sırayı tersine çeviriyor. Diyor ki, önce yaşarsın, sonra o yaşamdan bir düşünce doğar. Yani gerçek önce duyulara çarpar. Gözünle görürsün, teninle hissedersin. Sonra o çarpışma içeride bir düşünceye dönüşür. Ama bu düşünce ben düşündüm diye kurulmaz. Ben oldum diye kurulur. Bir acının içinden geçtikten sonra o acı üzerine konuşabilirsin. Ama konuşmak deneyimi geri getirmez. Sadece bir yankısı kalır. Baker'e göre işte o yankı gerçeğin izidir. Ve bazen o iz kelimelerden çok daha fazlasını anlatır. Burada Spinoza'ya bağlanalım. Çünkü Baker'in düşünsel damarlarının en derinlerinden biri Spinoza'dır. Spinoza da düşünce bedenle birlikte var olur diyordu. Bedenin kapasitesi ne kadarsa düşüncen de o kadar genişler. Yani düşünen sadece akıl değildir. Düşünen tüm organizmadır. Ve Baker bu hattı daha da ileri taşıdı. Şöyle dedi: bir düşünce ortaya çıktığı anda yalnız değildir. Yanında sesler, görüntüler, dokular, hatta kokular taşır. O düşünce bir şehrin ortasında mı doğdu, yoksa bir dağ köyünde mi? Gece miydi, sabah mıydı? İşte bunların hepsi o düşüncenin yapısını belirler. Ve bu yüzden Ulus Baker felsefeyi bir üretim biçimi olarak gördü. Soyut düşünceler değil, yeni dünyalar, yeni sesler, yeni oluş biçimleri üretmek.
Düşünce onun için var olanı tanımlamak değil, olmayanı mümkün kılmaktı. Ve bu yüzden gerçek doğruluk testinden değil, deneyimden geçmeliydi. Bir düşünce seni sarsıyorsa, bir şeyi fark ettiriyorsa ve seni başka biri yapıyorsa, işte o gerçektir. Ulus Baker için sinema bir ekran değil, bir felsefi laboratuvardı. Ama bu laboratuvarda deney tüpleri, mikroskoplar yoktu, görüntüler vardı, sesler vardı ve daha önemlisi duyguların ritmi vardı. Çünkü Baker'e göre sinema bir düşünceyi anlatmaz, o düşünceyi yaşatır. Bu ayrım önemli çünkü klasik felsefe düşünceyi hep bir anlatı haline getirmiştir. Bir kavram tanımlanır, sınırları çizilir, sonra o sınırlar içinde düşünülür. Ama Baker başka bir şey yapıyor. O kavramları tanımlamıyor, onları harekete geçiriyor. Yani felsefenin bir tür koreografi olduğunu söylüyor. Bir fikir nasıl kıvrılır, nasıl düşer, nasıl yön değiştirir? Ve sinema işte bu kıvrılmaların mekanıydı onun için. Şimdi hayal et, bir film izliyorsun. Ana karakter yavaşça yürürken fonda bir müzik çalıyor. Görüntü sabit ama zamanın akışı farklılaşıyor. İşte bu an bir düşünce anı olabilir. Çünkü Baker'e göre düşünce her zaman kelimelerde doğmaz. Bazen bir görüntü bir sözden daha güçlüdür. Hatta bazen bir bakış bir kitabın anlattığından daha fazla şey anlatır. Sinemayı bu yüzden önemsedi. Çünkü sinema bedeni de düşüncenin içine çeker. Sadece düşünmezsin, aynı zamanda hissedersin ve o his seni dönüştürür. Baker'in sinema analizlerinde bu yüzden felsefeyle sanat arasında keskin bir sınır yoktur. Çünkü ikisi de aynı şeyi yapar, gerçekliği yeniden düzenler.
Ulus Baker'e göre felsefe bir bilgi arayışı değil, bir dönüşüm sürecidir. Yani bir düşünce seni dönüştürmüyorsa o düşünce henüz gerçek değildir. Çünkü gerçek zihinde değil, eylemde sınanır.
Ve bu yüzden felsefenin bir etiği vardır. Ama bu etik ahlakçılıkla karıştırılmamalıdır. Ulus Baker'in etik anlayışı doğru yanlış üzerinden işlemez. Ne işe yarıyor ve ne yaratıyor üzerinden işler. Yani bir fikir seni özgürleştiriyor mu? Yeni bir oluş alanı açıyor mu? Seni başka hayatlara, başka deneyimlere açıyor mu? Eğer cevabın evetse işte orada etik vardır. Ve orada gerçek başlar. Ulus Baker gerçek kavramını hiçbir zaman mutlaklaştırmaz. Ona göre gerçek sabit bir nokta değil, ritmik bir olaydır. Bunu anlamak için müzikle düşün. Bir nota tek başına müzik değildir. Ama o nota başka bir notayla karşılaştığında ritim başlar ve o ritim müzik olur.
Ulus Baker'e göre düşünce de böyle işler. Tek başına bir fikir gerçek değildir. Ama başka fikirlerle, başka bedenlerle, başka zamanlarla temas ettiğinde o fikir bir olaya dönüşür. Ve o olay gerçek olur. Peki bu ne demek? Şu demek. Bir fikrin ne söylediğinden çok nereye çarptığı önemlidir. Ulus Baker bu yüzden düşünceyi hep bir çarpışma olarak görür. Düşünce bir varlığa çarptığında yankı üretir ve o yankı düşüncenin ta kendisidir. Yani düşünce sadece kavramsal değil, akustiktir. Bir ses gibi yayılır, bir ses gibi etkiler ve bir ses gibi yankılanır.
Bu yüzden Ulus Baker'in yazılarında sessizlik de önemlidir. Bazı cümleler tam biterken durur, boşluklar bırakır. Çünkü düşüncenin bir kısmı da okuyucuda tamamlanır. O boşluk, düşüncenin nefesidir. Ve nefes, düşüncenin ritmini belirler. Burada Ulus Baker'in oluş etiği kavramına gelelim. Bu kavram ne yapman gerektiğini değil, ne olabileceğini sorar. Bir fikrin peşinden gittiğinde sen kim oluyorsun? Ne dönüşüyorsun? Ve daha önemlisi, hangi kapılar açılıyor? Ulus Baker'e göre bir düşünce seni kapatıyorsa o düşünce özgür değildir. Çünkü gerçeklik her zaman bir açıklık taşır. Bir fazlalık, bir sürpriz, bir bilinmeyen. Ve işte düşüncenin etik yönü tam da burada devreye girer. Bir fikir seni sabit bir kimliğe hapsetmiyor, sürekli açıyorsa orada hakikat vardır. Ve şimdi en can alıcı noktaya geldik. Ulus Baker'in felsefesi sonuçlara değil, süreçlere odaklanır. Çünkü ona göre hakikat bir varış noktası değildir, bir oluş halidir. Yani sen düşünürken zaten değişmişsindir ve bu değişim felsefenin kendisidir. Bu yüzden Ulus Baker asla şunu düşünmelisin demez ama şöyle der: düşünürken neye dönüşüyorsun? Cevap bu sorudadır ve gerçek de bu dönüşümün içindedir. Ulus Baker için felsefe bir kimlik üretme alanı değil, kimliksizleşme alanıdır. Çünkü kimlik sabittir. Oysa düşünce akışkan. Kimlik sınırlıdır. Oysa düşünce sonsuz bağlantı kurar. Ve bu yüzden gerçek bir sahiplik değil, bir açılmadır. Gerçek bir yere varmak değil, sürekli başka bir yere savrulmaktır. Ulus Baker'in ardından geriye kalan şey bir sistem değil, bir yönelim. Yani sana bir yol haritası sunmaz ama seni yoldan çıkarır. Ve o yoldan çıkışta belki de ilk kez gerçek bir düşünceyle karşılaşırsın. Çünkü gerçek onun gözünde bir tanım değil, bir temas. Ve temas ettiğinde artık eskisi gibi olamazsın.